Merhaba, Sinematik Pusula adlı kanalıma hoş geldiniz. Sıkıysa Yakala veya orijinal adıyla Catch Me If You Can, Frank Abagnale Junior'ın hayat öyküsünden esinlenilerek oluşturulan iki bin iki yapımı komedi drama türünde bir sinema filmidir. Steven Spielberg'in yönetmenliğini üstlendiği filmde başrollerinde Leonardo DiCaprio ve Tom Hanks yer almaktadır. Frank, babası Frank Senior ve Fransız annesi Paula ile birlikte New York New Rochelle'da yaşamaktadır. Gençliğinde babasının insanları dolandırmak için kullandığı birçok yönteme tanık olur ancak Frank Senior'ın I R S ile yaşadığı vergi sorunları sonunda aileyi evlerinden çıkarıp küçük bir daireye taşınmaya zorlar. Mali sorunlardan dolayı anne ve babası boşanır. Bu durumu kabullenemeyen Frank evden kaçar. Paraya ihtiyacı olan Frank hayatta kalmak için dolandırıcılık yollarına başvurur ve dolandırıcılıkları giderek daha da cüretkarlaşır. Frank Taylor adında bir Pan Am pilotu gibi davranarak Pan Am'de maaş bordrosu sahteciliği yapar. Sahtecilikleri kısa sürede milyonlarca dolar değerinde olur. Suç haberi F B I'ye ulaşır ve Carl, Frank'i takip etmeye başlar. Onu bir motelde bulur ancak Frank, Carl'ı Barry Allen adında bir gizli servis ajanı olduğuna inandırır. Carl kandırıldığını fark etmeden önce kaçmayı başarır. Frank daha sonra bir doktoru taklit etmeye başlar. Doktor Frank Connors olarak saf genç bir hastane hemşiresi olan Brenda'ya aşık olur ve avukat babasından hem onunla evlenmesini hem de Louisiana Eyalet Barosu sınavına girmesi için gerekli düzenlemelerde yardım ister. Frank sınavı geçer. Carl, Frank'i nişan partisine kadar takip eder. Ancak Frank yatak odası penceresinden kaçar ve Brenda'ya iki gün sonra Miami Uluslararası Havalimanı'nda buluşmasını söyler. Frank havaalanında Brenda'yı ve sivil giyimli ajanları görür. Brenda'nın kendisini ele verdiğini anlar ve ardından uzaklaşır. Pilot kimliğine geri dönerek yerel bir üniversitede hostes bulmak için bir kampanya düzenler. Etrafında sekiz hostes kadın bulunurken Carl ve havaalanındaki diğer ajanlardan gizlenir ve Madrid'e giden bir uçağa binerek kaçar. bin dokuz yüz altmış yedide Carl, Frank'i annesinin memleketi olan Fransa'nın Mount Richard kentinde bulur ve onu Fransız polisine teslim olmaya ikna eder. Frank hemen tutuklanır ve Fransız gözetimine alınır ancak Carl ona A B D'ye iade edilmesini sağlayacağına dair güvence verir. bin dokuz yüz altmış dokuzda tekrar yola çıkan Carl, Frank'i A B D'ye geri götüren bir uçağa bindirir. Frank babasının öldüğünü öğrenince uçağın inişi sırasında tuvaletten bir yolunu bularak Carl'ı tekrar atlatır ve kaçar. Bahsettiğimiz bu filmin I M D B puanı sekiz nokta bir iken ben dokuz veriyorum. Siz kaç verirsiniz? Yorumlarda bekliyorum. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi seyirler.